Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Ne yapacağız bugün bahsedeceğim size. Şöyle ilk önce biraz hard mı denesek diye bir durdum, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. <laughs> Nasıl yapalım değerli dostlarım? Şöyle bir on spin deneyelim ya. Verelim hakkını ya. Bakarsın öttürürsen şöyle. Oh, congolu başlarız. Bakın congosu var. <laughs> 3 adet oyunu kıyaslayacağız. 3 adet oyunda büyük vurgun deneyeceğiz. İlk oyun 20 Dazzling Hot oyunu. Çok da önerdiğiniz çılgın oyunlardan biri. Zaman zaman güzel kazançlar sağladığım oyunlardan biri olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Bunun akabinde devamında şöyle bir congo yapmak için şeye gideceğiz değerli dostlarım. Neresiydi orası? 20 Burning Hot. En son olarak da 20 Super Hot oyunda gideceğiz. Bugün de bitireceğiz değerli arkadaşlarım. Yine ne anladık bu işten? Şöyle yapalım. Bir on daha deneyelim bakalım. Bakarsın bir congosu eksiktir. <laughs> Yine hard başladık. 9 spin var. Onun devamı gelsin. Bir kez daha. Azıcık daha öttürek şöyle kendimize gerek. <laughs> Scatter. Sever misiniz scatter? <laughs> Bayılırım. Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim her zaman yanınızda hep unutmayın değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Lan niye devam gelmiyor bunun ya? Ha, bir şey eksik ama neye eksik çözemiyorum değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Bir on daha deneyelim ya. Eksik bakacağız şimdi. Bakacağız şimdi tadına, hiç merak etmeyin. Bir sorun yaşamazsınız. Sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az değerli arkadaşlar. Önerdiğim kaliteli güvenilir sitelerde bilginiz olsun. Yaşarsanız da ekstra bir sorun. Telegram kanalıma yine bekliyorum. Güzel de bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız diyorum değerli arkadaşlarım. Tam gaz devam ediyoruz ama yine açtı Blackboard şeklinde. Şöyle yapalım. Son bir 10 deneyelim. Olacaksa olsun, olmayacaksa gidelim değerli arkadaşlar bir sonraki oyuna. Verdim bir 10 gitti. Kapattım gözleri, 27 bin lira mega bir kasaya geldik. Hakkını vermeye çalışıyorum. Öttürmeye çalışıyorum ama bir cacık yok ya. Vermeyecek herhalde. Burayı biraz erken terk ediyorum değerli arkadaşlarım. Çünkü burasının <laughs> şeyini doldurdu. Hakkını doldurdu burası. Bir karpuz geldi ama sormuyorum sever misiniz diye karpuz. Çok da böyle işe yarayan bir şey olmadı. Bir on daha denesek mi? 5 bin lira zarar var. Bırakmasak mı acaba o 5 bin lirayı burada? Deneyelim değerli arkadaşlar. Kapattım gözleri. Random diyorum. Siz ne diyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartla bu oyunlar oynanmaz değerli arkadaşlarım. Ben de oynamıyorum. Sizler de oynamazsanız daha iyi olur diye de altını çizerek söylemek istiyorum. Haydi Cenabettin oğlum ama. Hayda. Şuraya bakın. Vermek için elinden geleni yapıyor ama ben bunu böyle koymayacağım değerli dostlar. Yani bir Aha, şıkkır şıkkır. Moni sesi. Bak ben dedim bunu böyle sabaha koymam dedim. Bir daha verdim şöyle odunu. O karşının devamı gelir. Oh, suyundan da koyarsan <laughs> çok çok olayıcı. Çok güzel olur. Bir daha yapıştırıyorum. Bir de çaprazdan oradan güzel değerli arkadaşlarım. Başladığım yerin ufak da olsa bir tık üzerine çıktık. Şuradan bir 10.000 istiyorum. Çok da gözüm yok. Moni istiyorum. <laughs> Çok komelli istiyorum. İstiyorum haydi. İstiyorum. <laughs> Singiniz nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? Var mı katlama, kıtlama, yapıştırma değerli yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bir tane like atalım. Bildiğiniz gibi EGT kanalımda kapandı. Yeni kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum değerli arkadaşlarım. Desteklerinizden ötürü de şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Oyun önerinizi de bekliyorum. Yine aradım bulamadım. Bir on daha deneyelim bakalım değerli dostlarım. Su kuşam kuşam varmış şurada. Kaymağını alabilecek mi üzerinden güzel. Bir daha, bir daha, bir daha, one more, one more time. <laughs> Haydi. Haydi komşu. <laughs> Bir daha aşkım. Ah gelmiyor. Getir. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım. Çok zorladık ama olmuyor gibi değil mi? Bir on daha denesek mi? Zaten 4.000 lira bir karımız var değerli arkadaşlarım aşağı yukarı. Bence bir on daha deneyelim ya. Ne alacaksa alsın ya. Verdim gitti. Verdim odunu. Sapladım gitti. Hadi yağlama ekibi. Sulama söndürme yağlama ekibi. Biraz gezdirin üzerine. Biraz gezdirin üzerine kendine gelsin. Gelir belki. Değil ama olsun. Hiç yoktandır. Bu olur. Hard olur hard. Bam bam. <laughs> Bir daha bir daha yapıştırak. Alak kaymağın üzerinde bir parmak var görüyorum. Doldurak parmağı. <laughs> Bence artık 10.000 lira hedefine burası için ulaştık. Bir sonraki oyunda değerli dostlarım görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Şöyle yapalım. Ya hard deniyoruz. Devam hard'dan. Burası için bir 50 spin deneyelim. 10 bin lira karımız var. Bakarsın güzel başladık derken <laughs> bombalayıcı bir şekilde başladık. Direkt 5000 mermi. Açtı Blackboard şeklinde başladık. Buralara EGT sağlayıcı tarafında biraz da nazarlı oldum, şanssız oldum. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Şöyle o yüzden biraz da büyük vurgun peşindeyim. <laughs> Hard peşindeyim. Hard. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı. Devam et. Zaman koyma. Nefes. Nefes al sadece yeter. <laughs> Haydi kes. Ay şu Crack Table'ın bacağını. 27, 27, 54 neredeyse kasayı ikiye katladık. Çok muazzam başladık. Umarım devamında gelir değerli arkadaşlarım. Büyük bahis ile çevirmiş avantajları da var. Dezavantajları da var. Avantajlarından bahsedelim. Gördüğünüz gibi koyduğumuz zaman ses geliyor. Hard oluyor. <laughs> Şu an şekil A'da for example şekil A. <laughs> Saplıyoruz işte. <laughs> Ama böyle üstte vermediği anlarda da kasayı çabuk eritebildiğini de söyleyelim. Bunu da zaten biliyoruz değerli arkadaşlarım birçoğumuz. Avantajları, dezavantajları bunlar. O yüzden şu an çok tatlı dezavantajından bahsetmek istemiyorum. <laughs> Ekmek düşmanı yakalamışım. Cıf cıf tırmanıyorum enseden. Şöyle hayalim nedir?
Şöyle hayalim 100 bin lira isterim. Vallahi isterim. <laughs> Vallahi sabaha koymak istemem. Huyum kurusun. Nasıl geçiyor günü değerli arkadaşlar? Dediğim gibi oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırıcı toprak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Tekrar söylüyorum. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyor. Her zaman şıkır şıkır olmuyor ki beni yakından takip eden değerli arkadaşlarım bilir. Kazançlarımı da bilirler, kayıplarımı da bilirler. Yeri geliyor 1 lira kazanamıyorum değerli dostlar. İnanın. Bak o anlar da oluyor. O yüzden dikkatli oynuyoruz. Ben neden kazanamıyorum, şöyle oluyor. Yan yatıyor, sen kazanıyorsun, o kazanamıyor. Öyle muhterem arkadaşlar var. Ne hikmetse kazandığı zaman yorum yapıyorlar ama kayıp videosu paylaştığım zaman, yani kayıp yaşadığım zaman yorum da yapmıyorlar. Öyle arkadaşlarım da var, muhterem arkadaşlar. Olsun, herkesin canı sağ olsun. Herkesi çok seviyorum. A'dan Z'ye hepinizi de çok seviyorum. İyi ki de varsınız. Desteklerinize ötürü teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Uzun mu oğlum aşkım? Ah aşkım sıyırdı. <laughs> Gezdir gezdir gezdir. Sulama gezdir dinle ekip akma. Ekip. Yağlama ekibi. Vurun enseye hortumu. Kafayı kaldırıyor gibi. Kaldırmasın. Kaldırtmayın. <laughs> Yağlayın. Verin kutsalı. Verin suyu. Ah sıyırıyor değerli dostlarım. Yap bir çoko. Melli. <laughs> Gelmiyor ki. Bir sonraki oyuna geçiyoruz artık. Yine burası iyi oldu değerli arkadaşlar. Burada da biraz kar elde ettik. Aynen. Oo yapıştırdık da güzel. Bir daha yapıştırır muyuz? Bir on daha denesek mi burayı? Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlar. Bakarsınız sıkışan olur, bir şey olur. Hazır yakalamışken bırakmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Bu yemeğini kurutmam lazım. <laughs> Vakum gibi çekmem lazım değerli dostlarım. Cuf cuf yapmam lazım. Ama biraz son 4 bin lira boşa verdik. Ah sıyırma. Biraz öyle oldu evet. O zaman değerli dostlarım. Ben elimden geldiği kadar deniyorum. Hakkını veriyorum. Bir sonraki oyunumuzda. Görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Ne yapalım? Ne kadar karımız var? 23 bin lira karımız var. Burayı çok abartmayalım bence. Yine hard deneyelim ama biraz daha şöyle vites düşürelim bakalım. Bir görelim bir gözlerim ne olacak? Vermeye niyeti var mı yok mu? Kendimi ödüllendirmeden gitmeyelim ama devamını istiyorum değerli arkadaşlar. Durmak istemiyorum, devamını istiyorum. Bakalım ne olacak. Trink trink. Bir ateş. Bak ben dedim size. Oho! Çuf çuf sesi. Sever misiniz çuf çuf sesi? Oo! Congo üstüne congo. Yağladık. Çokomeli tam böyle krem şanti. Oh sür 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 sür. <laughs> Vurun hortumu vur vur vur. <laughs> Muazzam oldu değerli arkadaşlarım. Çok güzel başladı. Demek ki öttüreceğiz. Biraz daha deneyeceğiz. An itibariyle de 40 bin lira muazzam bir kazancımız var değerli arkadaşlar. Böyle böyle değil. Böyle böyle değil. Muazzam fantastiko bir kazancımız var değerli arkadaşlar. Bakalım devamında neler olur. <laughs> Jackpot. Ama bir alırsak muazzam olur. Sever misiniz jackpot cards? <laughs> Bayılırım. Evet, sineğe verme de. Sineğe verme de. Ama sineğe verme. Olsun.
Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Bir on daha deneyelim bakalım. Bir görelim, bir gözlemleyelim. Baktık gördük örf duracak gibi. İşte çok da güzel kazancımız var. Güzel bir nazar çıkardık gibi de duruyor. Ama biraz daha şansım. Biraz daha denemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Çok da böyle yormadan. Ah, ah karpuzu yordu. <laughs> Kırdık. Şöyle eğildim bakıyorum. Çatlaklar var. <laughs> Bes! Aşkım. Hadi devamı gelsin. Şöyle yapalım. Yanlış yaptık. Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Sihirmasyon yapıyor. Böyle bir şeyler gitmek istemiyorum aşkım. Haydi. Bozma ayarımızı. Çok tatlı burası. Aynen. <laughs> Yağlama ekibi. <laughs> Yağlayın köşesi kuru. <laughs> Haydi. Haydi küçük bir şeyler. Bir on daha deneyelim. Bence zaten parasını çıkardık. Ödedikçe deneyeceğiz değerli arkadaşlarım. 60 bin lira güzel duruyor. Dalgalı duruyor. Yeter gibi duruyor. Devamı gelirse muazzam olur. Neyin nereden ne zaman çıkacağı belli olmaz. Aynen. 4000 yapıştırdık. Bir daha yapıştırmadık mı? Hartlı hurtlu. Böyle sesli sesli. <laughs> Ses önemli. Açtı nasıl koku. Koku önemliyse burada da ses önemli değerli arkadaşlarım. Şimdi ne oldu? Şöyle yapalım. Yine onun parasını çıkarmıştık. Bir on daha deneyelim bakalım değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta bozmuyoruz vaziyetleri. Devamında gelebilir. Bitti gelmez. Düşünmeyin. Bir bakmışsınız karışmış buraları. <laughs> Ben biliyorum. <laughs> Ben biliyorum huyunu suyunu. <laughs> Ben bilirim. Haydi sıktım. Bir on daha yapsak mı kısmını düşünüyorum. Bir altın vuruş yapsak mı? Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Bu son 10 spinde parasını çıkartamadık 4000 lira ama olsun. Bir deneyek bakalım. Olur. Olur güzel. 2000 lirasını çıkarttık bu sefer. Yapıştır bakayım. Çuppalayak şöyle. Ufaktan vedalaşmaya başlayalım değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştım tırnak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu. Congo. Bir dakika. Yine çıkardık. O zaman devam. <laughs> Biraz daha devam edelim. Biraz daha devam edelim. Güzel olur. Yine 2000 lira çıkardık değerli arkadaşlarım. Devamı gelecekmiş gibi durmaya başladı. Son 10 spin yine parasını çıkardı. Şuradan geri kalan yine üzerine yazacak. 70 bin liraya yaklaştık. Gezdir, gezdirme. Gezdirek artık. Aynen. Oo.
Doldur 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 doldur. Bırak paşalı. Paşa matikliği bırak. <laughs> Çok tatlı yere geldik değil mi? 70 bin lira. Bıraksak mı acaba artık? Var mıdır devamı? İşte yükseltelim, bir on daha deneyelim bakalım. Burası son diyebiliriz belki değerli arkadaşlarım artık. Ama öttürürse bırakmam. <laughs> Öttürürse devam. Biraz daha verirse devam değerli arkadaşlar. Sıyırma. Olur. Kimini yine kurtardık. Bir on daha yapalım değerli dostlarım. Fena değil şu an gidişat. 70 bin liraya yaklaştık. Bakarsın 80 olur birazdan. Nobody who knows, bakın. <laughs> Öttüreceğim diyor ya. Öttüreceğim diyor. Buradayım diyor. <laughs> Now now diyor. <laughs> Delilik seni. <laughs> Cenabettin seni. Hadi aşkım. Son ikiye. Ha, şimdi bir on daha yapalım değerli arkadaşlarım. Hevagi yapamadık ya. Komşu. <laughs> Bir hevagi yapak komşu. Haydi. Size de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım tırnak içeriklerine devam için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Nereden bakarsanız bakın. Aşağı yukarı 40 bin lira büyük bir kazancımız var. Güzel de bir nazar çıkardık. İnşallah sizin de böyle şıkır şıkır günleriniz geçer. Dikkatli olun. Rüyalarım kulak arkası yapmayın. Navu navu. Congo congo diyerekten en azından birer tane like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.